Merhaba Balık Burcu ve yükseleni Balık Burcu olanlar. Aralık iki bin yirmi birin astrolojik etkilerini burcunuza göre değerlendirmek üzere bu videoyu çekiyorum. Bu ayın dört tane etkisi var ve bu dört etkinin dördü de önemli etkiler. İlk etkimiz Satürn-Uranüs karesi. Bu zaten hani sene boyunca etkisini gösteren bir etkiydi. Bu ikili e, üçüncü kez ve son kez e, bu görünüme girecekler. O yüzden kritik. İkincisi e, Yay burcunda bir güneş tutulmamız var. Bu tutulma hem tam tutulma olduğu için hem de Yay burcundaki son tutulma olduğu için bu da çok mühim. E, üçüncüsü İkizler burcunda bir dolunayımız var. Bu dolunay da aldığı görünümlerden ötürü oldukça önemli. Aralığın en önemli olayı ise bence Venüs gerilemesi olacak. Şimdi bunlar sizi nasıl etkiliyor? Hızlıca başlayalım. Satürn-Uranüs karesinden bahsedelim. Bu ikili sene boyunca zaten e, görünüm içerisindelerdi. Zaman zaman etkilerini arttırdılar, zaman zaman azaldılar ama bir şekilde e, yörüngelerinden çıkmadılar. Hani hep etkilerini gösterdiler. Bunun size olan etkisini ben Haziran videolarımda paylaşmıştım. E, dönüp kendinize tekrar oradan hatırlatma adına izleyebilirsiniz Haziran videolarımı. Ama bu özgürleşmek istediğin alanlarda sorumluluk al etkisi demek. Ee, bu ay üçüncü kez ve son kez bunu e, tekrar yaşıyoruz. E, üçüncü ev konularınızda. İletişim, sıklıkla gördüğünüz kişiler, cesaret, eğitim konularında özgürleşmek istediğiniz bir konu var. Ve bu konuyu özgürleşmesi için, bu konunun özgürleşmesi için e, sorumluluk almanız gerekiyor. Bunun farkına varıyorsunuz bu ay. Ya iletişim dilinizde belki de insanlarla çok fazla iletişim içerisine girmek istemiyor olabilirsiniz bu dönemde. Ee, ama bu sizin işiniz, e, göreviniz belki de. Hani bunu mecbur bir şekilde yapmanız gerekiyor ve bunu böyle devam ettirmeniz gerektiğinin farkına varmanız gerekiyor. Ya da sıklıkla gördüğünüz kişiler, kardeşleriniz, kuzenleriniz, akrabalarınız. Bu dönem onların sorumlulukları sizi germiş olabilir. E, bunu almış olabilirsiniz ama bunları da yapmanız gerekiyor. Hani bu biraz kabul et etkisi aslında. Ya da cesaretinizi ge- e, gerektiren bir konuyla alakalı bu eğitim olabilir, kurs olabilir, birine açılmak olabilir. Ee, yeni bir hayat yolu açmak olabilir. Hani artık bu konu hayatınızın neresinde duruyorsa bu konuyla alakalı da bu ay adım atmanız gerekiyor. Ya da eğitim konularında kendinizi geliştirmek adına e, gideceğiniz kurslar, sertifikalar yardımıyla e, daha yetkin bir insan olmaya çalışıyorsunuz belki. Bunlara odaklanmanız gerekiyor bu ay. Şimdi güneş tutulmasına geçelim. Güneş tutulmaları kuvvetli başlangıçları getirir. Güneş, but güneş tutulması dört Aralık tarihinde on iki derece Yay burcuna gerçekleşecek. Güneş tutulmaları etkilerini altı ay kadar sürdürür. Yani dört Aralık'ı takip eden altı ay içerisinde bu başlangıçlar onuncu ev konularınızda kariyer, sorumluluk, babanızı ya da annenizi gösteren konularla alakalı bir yerde duruyor. Yani yeni bir iş, yeni bir sorumluluk ya da yeni bir anne babayla alakalı bir durum var. Yeni bir işe giriyorsunuz, belki de mevcut işinizde e, size yeni görev, sorumluluklar tanınıyor olabilir. E, bu iş ortamınızın, işinizin kapsamının artacağını da gösteriyor olabilir. Bir ünvan değişikliği de olabilir, bir yükselme hani. E, Bu bir sertifika alma şeklinde de olabilir ya da bir sınav şeklinde de olabilir. Hani bu sınav sebebiyle belki de yükseldiniz mesleğinizde ya da sorumluluklarınız artabilir bu dönemde. Yeni bir sorumluluk edinebilirsiniz. Bu ailenize, sevdiklerinize karşı olan bir sorumluluk olabilir. Ya da siz bir sosyal sorumluluk projesi adı altında bir şeyin üstesinden gelmeye çalışıyor olabilirsiniz bu dönemde. Ya da annenizle babanızla alakalı sizi de ilgilendiren e, bir başlangıç var bu dönemde. Şimdi baba anne diyorum ama e, hayatlarınızı bilmediğim için böyle söylüyorum. Artık hayatınızda otoriter her kimse bu ikiliden e, o kişiyi ilgilendiriyor aslında bu gündem. Şimdi e, bu tutulmanın etkilerini e, daha detaylıca inceleyebilmek için o esnada diğer gezegenlerin birbirlerine yaptığı görünümleri incelememiz gerekiyor. Bu tutulmaya Merkür eşlik ediyor. Yani olayı pratikleştiriyor, hızlılaştırıyor. E, bir yandan belki de e, çok fazla detaylı düşünmenize de sebep oluyor olabilir. Ama bu üçlünün e, Şiron'la yapacağı görünüm, uyumlu görünüm sizin böyle yaralarınızı saracak, yaralarınızı tedavi edecek e, ve kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlayacak. Mars, Venüs, Neptün e, uyumu da aslında sizin böyle hayallerinizin peşinden e, oldukça istikrarlı ve hırslı bir şekilde gideceğinizi, günün sonunda e, gücünüzün, kuvvetinizin artacağı ve konforunuzun, rahatınızın artacağını da söyleyebilirim. Sadece Venüs-Plüton kavuşumuna ve Satürn-Uranüs karesine dikkat edin. Satürn-Uranüs karesi zaten özgürleşmek istediğinizi gösteriyor dedik. Venüs-Plüton kavuşumu da e, böyle acaba e, getirten bir vesvese etkisidir. Hani e, konforunuzu kaçırtabilir. O yüzden dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Yani bu gireceğiniz yeni iş ya da işteki yeni durum, sorumluluklarınız, yeni sorumluluklarınız ya da annenizle babanızla alakalı olan konuda e, bir şifalanma var, e, bir tedavi var, bir ruhen rahatlama var. Hani uzun zamandır belki de bir iş sorumlulukla alakalı bir belirsizliğiniz vardı. Artık bu netleşiyor bu dönemlerde ve daha e, rahat hissediyor olabilirsiniz kendinizi. İşinizde çok motivesiniz, hani e, mücadele de ediyorsunuz, e, böyle güzel başarılar da sağlıyorsunuz bu dönemde. Ya da annenizle babanızla alakalı bazı sorularınız vardı, artık bu çözülüyor olabilir. Ya da annenizin babanızın desteğini de görebiliyor olabilirsiniz bu dönemde. Ee, şimdi Dolunay kapanış enerjisi, e, sonlanış enerjisi ya da bir konuyla alakalı eksiğin, hatanın farkına vardığımız dönemleri gösterir. <clears throat> Dolunay yirmi dört Aralık tarihinde İkizler Burcu'nun yirmi yedinci derecesine gerçekleşecek. Dolunaylar üç hafta kadar etkilidir. Dolayısıyla etkilerini yirmi dört Aralık'ı takip eden üç hafta içerisinde ev, aile, iç huzur ya da annenizi babanızı gösteren bir konuyla alakalı bir yerde duruyor. <clears throat> Evinizi değiştirebilirsiniz, evinizin eşyalarını değiştirebilirsiniz ya da ev al sat durumlarınız olabilir. E, aileyle alakalı uzun süredir süregelen bir konu netleşebilir. E, ailenizin atıyorum işte ne bileyim bir davası vardı, miras konusu vardı, işte bir mal konusu vardı, artık bu her neyse bu netleşiyor olabilir aile içerisinde.
E, ya da sizi e, psikolojik olarak üzen, sıkan, yoran, e, huzurunuzu kaçıran e, bazı olayları artık çözüyorsunuz ya da bu olayların e, nasıl çözülmesi konusunda, hani nasıl da çözülmesi gerektiği konusunda bir farkındalık yaşıyorsunuz ya da annenizle babanızla alakalı da iletişiminizde bir sonlanış olabilir. Ee, şimdi bu dolunay gergin bir dolunay. Çünkü bir kere Mars Güney Ay düğümü kavuşumu var. Bu biraz e, öfkenizi içinize atabileceğinizi gösteriyor. E, öfke patlamaları yaşayabileceğinizi gösteriyor. Venüs Plüton kavuşumu var. Bu da aslında böyle e, içinize yine vesvese veren bir etki. Hani e, güneş tutulmasında da vardı biliyorsunuz. Satürn Uranüs karesi zaten hani ay boyunca özgürleşmek istediğinizi gösteriyor. E, Ay Jüpiter uyumu var. Hani bu dolunayın tek tatlı etkisi, hani bu öfke e, sorunlarınızı en azından çözebilecek e, birilerinden destek geliyor olabilir. E, Dolunay civar günlere özellikle dikkat etmenizi tavsiye ederim. Şimdi e, Venüs gerilemesinden bahsedelim. Hani çoğunuz Merkür gerilemesini duydu. E, Venüs böyle daha nadir geriler, hani yuvarlayacak olursak hadi iki senede bir geriler diyebiliriz. Ee, Venüs on dokuz Aralık'tan yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi ikiye kadar Oğlak Burcu'nda gerileyecek. Şimdi Venüs ilişkilerin, aşkın, huzurun, konforun, doğru karar alma becerilerinin gezegeni ve gerilemesi esnasında bu tarz konularla alakalı yeniden bazı şeyleri değerlendirmemizi ister. Sizin on birinci evinizde gerileyecek olması, e, sosyal çevre, büyük planlar, büyük kardeşlerle alakalı yeniden bir şey değerlendirmesini isteyeceği gibi Venüs aslında sizin üç ve sekizinci evinizin de yöneticisi. Yani iletişim, sıklıkla gördüğünüz kişiler, eğitim, cesaret konularında e, yeniden bir değerlendirme isteyebilir. Ya da sizi psikolojik olarak üzen, yoran, sıkan, artık bu konular her neyse e, bu konularla alakalı da yeniden bir şey değerlendirmenizi isteyebilir. Şimdi bunun hani en önemli gündemi aslında üçüncü evdeki etkileyişi, hani Satürn-Uranüs karesi de vardı üçüncü evde biliyorsunuz. Ee, bu aslında şunu gösteriyor, hani özgürleşmek istiyorduk, evet sorumluluk almamız gerekiyordu. Bu sorumlulukların neresinde duruyoruz? Hani bu sorumluluklarını yerine getiriyor musun diye e, Venüs sizi biraz şey yapabilir, hani ölçüp biçebilir. Hani kendi çapınızı ölçebilirsiniz belki de bu dönemde. Yani atıyorum iletişimle alakalı özgürleşmek istiyordum, hani ne kadarını başarabildim? Ne kadar sorumluluklarımı yerine getirebildim? Ya da sıklıkla gördüğüm kişilerin sorumluluklarını yeterince elime alabildim mi? Ee, onlara onlara sorumluluklarını yerine getirebildim mi? Ee, ya da cesaret ettiğim şeyleri gerçekten uygulayabildim mi? Hayata geçirebildim mi? Geçiremediysem nasıl yapabilirim? Ya da eğitimle alakalı e, nasıl daha başarılı olabilirim? Sınavlarımda daha nasıl e, iyi çalışabilirim? Derslerime nasıl odaklanabilirim diye böyle e, kendi içinize dönersiniz bu dönemde ve durumunuzu değerlendirirsiniz. Şimdi Venüs e, sekiz yılda bir aynı burçta aynı derecelerde geriler. Dolayısıyla iki bin on üç Aralık'tan iki bin on dört Ocağı'na kadar da Venüs e, Oğlak Burcu'na yine neredeyse aynı derecelerde gerilemişti.
Eğer o dönemi hatırlıyorsanız, yaşınız müsaitse, e, o konulara hani o dönemki e, durum değerlendirmelerine benzer bir değerlendirme yaşayabilirsiniz. Ama atıyorum yaşınız müsait değilse, hani çalışıyordunuz, okula gidiyordunuz. Hani hayat bundan ibaretse o dönem sizin için. E, bu gerilemedeki olayları kaydedin. E, çünkü sekiz sene sonra e, tabii o zaman e, yaşarsam eğer e, Venüs gerilemesinden tekrar bahsedeceğim. E, o zaman en azından kafanızda bir e, rutin oluşur ve ne yapmanız gerektiğini de hani farkına varırsınız. Astroloji bu açıdan aslında iyi bir şey. Neyse, şimdi konuyu dağıtmadan ayı toparlayayım. E, bu ay özgürleşmek istediğiniz alanlarda sorumluluk almanızı gerektiren şeyler kendini çok fazla belli ediyor. Venüs gerilemesi de bunun üstünde duruyor. Yani bu ay iletişim, sıklıkla gördüğünüz kişiler, cesaret ve eğitim konularına özellikle dikkat etmeniz, bunlarla alakalı sorumluluklarınızı böyle iyice yerine getirmeniz gerekiyor. Güneş tutulmasıyla beraber e, kariyerinizde güzel başlangıçlar var. İyi yerlere doğru evriliyorsunuz. Dolunayla beraber ev, aile çevresine dikkat edin. E, bunlarla alakalı gergin sonuçlar olabilir. Venüs gerilemesiyle beraber o Satürn-Uranüs karesinin etkilerini biraz sorgulayacak olabilirsiniz. Bu ayın gündemi böyleydi. Dilerim sizin için güzel geçer. Ocak iki bin yirmi iki burç yorumlarında görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yukarıda ve aşağıda linkler var. Hoşça kalın.